Bu ne ayak ya böyle? Abi bir insan koronada bu kadar mı değişir ya? <laughs> Abi harbi diyorum bak. Abi.
Videoya bir türlü giremedik. Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayız. Yemek ne yiyelim abi?
Abi yumuşak olsun, çabuk yutulsun. Bu yani fazla yemeyelim. Hani böyle şak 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 atalım. Tamam o zaman e, et olur mu?
Olur olur.
Olur mu?
Olur.
Tamam et olsun o zaman. Ne yapayım ben?
Seni şeye götüreyim mi?
Sırf seni kırmamak için ha.
Benim çok keyif aldığım bir restoran var.
Abi sen keyif alırsan ben de keyif alırım.
Tamam. Orada düz, sütlü tatlılar da var.
Ne diyorsun?
Senin tatlının kralı. Oraya mesela Cihat'ı götürmedim daha.
Oo, aha.
Benim keyif aldığım güzel bir mekan.
Abi Cihat abi götürmediysen,
Acayip güzel. Daha bugüne kadar YouTube'da da hiç paylaşmadım. Hiçbir yerde de paylaşmadım. Seni götürüyorum başkan.
abi onu götürmediysen ben utanırım.
Tamam, gidiyoruz. Arkadaşlar mekanda görüşürüz.
Tamam.
Efsane mekanı, deniz kenarında güzel bir mekana götürüyorum abi.
Olur tamam. Hatır için olur.
Olur değil mi? Olur Allah.
Olur.
Evet arkadaşlar, deniz kenarında görüşürüz.
Neden olmasın?
Efsane bir mekana götürüyorum.
Oh.
İbrahim abi.
Buyur abi. Vay benim abim.
<laughs> Abi geldik mekana.
Buyur benim abim. Abi vallahi var ya çok heyecanlıyım abi. En sonunda geldik mekana abi. De.
Hazır mısın?
Abi hazır değilim abi ya.
Hadi gel girelim içeriye.
Abi ben ilk defa giriyorum.
Senin sana harika yemekler yedireceğim. Harika.
Tamam da abi ben böyle utanırım abi. Yanlış bir şey yapmayalım abi.
Hadi bakalım ya. Görelim hadi bakalım.
Gözünü seveyim abi.
Evet.
Şöyle gideyim.
Neredeyiz?
Ne?
Konyaaltı'nda Armin Restorant'tayız. Armin Restoran neresi? Hemen Konyaaltı sahilinde harika bir e, restoran. İçeri girince lezzetlerini sizlere göstereceğiz.
Tek başıma zaten gelemem. Benzettim. Tek başıma zaten gelemem. Ha, nereye?
Geldik. <laughs> Evet, an itibariyle intikal etmiş bulunuyoruz restoranta.
Abi yanlış anlama. Evet abiler nereye geldiğimi bilmiyorum. Çok şaşkınım. İlk defa böyle bir yere geldim. Bir de bayrama ben bir terlik almıştım. Ayıptır söylemesi. Çekme istersen onları. Onları giydim geldim abi. Vallahi bak. İlk defa yeni giydim.
Ya abi yemin ediyorum bakın gerçekten doğru mu konuşuyor, şaka mı yapıyor hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır gerçek abi.
Abi sen ilk defa mı restoranta yemek?
Abi yalan, abi yalan söylüyorsam Antalya'nın yarısı benim olsun. Bizde öyle yalan olmaz.
<laughs> Ha tamam.
Gerçekten bak.
İçim rahatladı yani yalan söylediğini kendi kabul etti.
Şaka diyorum abi. Şimdi, şimdi ne yapacağız biz?
Abi biz bir menü, şef, e, bir menü alabilir miyiz ya? Abi menü yok. Menü buraya abi. Şöyle okutacağım.
Neyi okutacağım abi?
Getir abi telefonu. Abi burada barkod var.
Abi neyle?
Barkodu okutuyorsun. Telefonla.
Abi nasıl? Ben anlamam vallahi anlamam ya. Yap o zaman.
Tamam abi senin telefon zaten eskiymiş.
Abi zorla aldık.
Ee, biz normal menü isteyelim. Ver abi ver. Ha, normal menüleri ver abi.
Şöyle okutsam.
Tamam abi tamam tamam. Buyur abi.
Pardon.
Ne yemek istiyorsan seç.
Abi.
Sınırsız sana e, limit açtım abi.
Tamam ama şöyle yapalım. Sen seç ben yiyeyim. Ben bilmem ki abi.
Olmaz abi. Nasıl bilmen abi?
Ben bilmem vallahi bak.
Abi resimlerine bak, resimlerine göre seç.
Abi.
Şimdi bunlar hep resimde gözüktüğü gibi mi abi?
Tabii tabii.
Gerçek mi yani bunlar?
Tabii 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 tabii. Ana yemekler.
Abi sen...
Bak ana yemekler burada. Et et yiyelim değil mi? Et yiyeceğiz. Et yememiz lazım.
Abi benim annem babam öldü abi ya.
Şefim, şefim nerede? Şef. Şefimizi bir çağırabilir miyiz? Heh, şefimiz geldi. Bu işi ustasına bırakalım mı?
Abi hoş geldin. Tabii bırakalım abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, ben yalnız ben bir şey söyleyeyim abi, sen öyle karar ver.
Hoş bulduk. Abi.
Hayatımda ilk defa böyle güzel bir yerde güzel bir şey yiyeceğim ben. Ona göre seç. Belki de bir daha yeme şansım olmayacak abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Sana bırakıyorum.
Bu adam hep yiyor zaten. Yani beni düşün.
<laughs> Ya abi ya. Yine ya bak.
Gerçek bak abi.
Tamam abi, tamam abi.
Yani beni ona göre düşün. İlk defa yiyecek, ulan al bu da benden olsun falan. Gibi yani.
Tamam.
Tamam abi.
<laughs> Abi gerçekten normal hali bak.
Sağ ol abi.
Rol falan yapmıyor.
Hayır hayır. Gerçek söyledim zaten.
Şimdi şu an şefim de neye uğradığını şaştı bir yandan. Ne diyeceğini bilemedi galiba.
Yok yok gerçek abi.
Doğru mu?
Gerçek vallahi.
Abi sana şöyle siparişi vereyim mi? Müsaade eder misin?
Abi ben abi mesajı aldı.
Tamam.
Sen kendi siparişini ver.
Abi sen e, <laughs> bize yap abi ortaya güzel.
Tamam.
E, şu bonfilem var ya, tereyağlı bonfile, ondan yaptır. E, güzel bir tane pide çeşidi yaptır abi. Yaptır şöyle karışık güzel bir etler metler bir şeyler yaptır abi, sana bırakıyorum.
Karışık ortaya bir... Tamam.
Şurayı öyle bir doldur. Bu adamın gözünü bir dolduralım abi.
Tamam.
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 Gözü doysun, ondan sonra karnı doysun abi. Bekliyoruz.
Sağ ol abi.
Tamam. Hadi.
Allah razı olsun abi.
İbrahim abi.
Abim.
Yemek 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 dedin. Aylarca kafamın etini yedin. Buyur abi. Ne ne çeşit varsa bak.
Evet.
Tavuk var. Et, bonfile var. Biftek var. Kuşbaşılı pide var. Köy tavuğu bu.
Evet.
Altında bademli pilav var.
O ne?
Bak abi. Şefim bir gelir misin?
Aa,
Sana zahmet. Şu e, pideleri biliyoruz. Köy tavuğunu biliyorum da bana bu etlerin ne olduğunu bir anlatır mısın abi?
Patlıcan beğendili lokum, tereyağlı lokum,
evet.
Evet.
antrikot, bonfile,
Bonfile.
Bonfile.
soya filizli avokadolu salatamız,
Evet.
Hepsi var. Çok güzel.
Oh.
Peki abi şu yeşil olan içecekleri getirdiniz de ben sormayı unuttum.
Bu mu abi?
Evet.
Ne bu abi?
maydanoz suyumuz.
Maydanoz suyu sever. Zaten hep maydanoz suyu sabahları e, maydanoz suyuyla güne başlar.
Abi.
E, çünkü bu kusursuz vücudunu İbrahim abi maydanoz suyuna borçludur.
Abi yok. Yok öyle bir şey abi. Ben maydanozdan ne anlarım abi ya. Biz maydanozu yiyoruz abi. Hani suyunu suyu.
Abi bu suyu. Bu bunu bunu bu, bunu abi bunlar detoks bu abi.
Ne yapıyor bu abi?
Zenginler bunu tüketir.
Şey mi, şeker var mı bunda? Tatlı mı yani? Hakikaten yok mu? Ya bu maydanoz suyu ben şey miyim?
Bir bak bakayım tadına.
Bakın. Çok güzelmiş abi.
<laughs>
Gerçekten harikaymış abi.
Abi buyur, afiyet olsun. Dur o abi dur. O değil.
Pardon, pardon abi, özür dilerim, kusura bakma abi.
Pipetle içeceksin onu.
Şöyle. Bak işte bu benim içeceğim abi. Hmm. Buz gibi limonata.
Ah. Hadi abi başlayalım. Sana ben servis edeyim mi?
Başlayalım abi.
Sen kendin alır mısın abi?
Abi ver be abi, ben utanırım. Bu neydi abi bunun ismi?
Bu beğendili bonfile abi.
Her sabah yiyorum zaten, evet.
Ee, çocukken anan ekmeğin arasına döner yedirirdi diyordun sen.
Ee, daha demin yedim geldim.
Buyur abi. Afiyet olsun.
Abi.
Şunu böleyim abi sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bak bak. Gelsene Davut, şöyle gösterelim bir etin güzelliğine bak.
Evet.
Etin güzelliğine bir bak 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 bak.
Uf, bakayım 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 bakayım.
Allah bak bak. Bak abi. Bak.
Bakayım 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 bakayım.
Gel abi.
Hmm.
Allah.
Hmm.
Nasıl abi?
Abi harika ya gerçekten.
Afiyet olsun abi.
Hmm.
Şöyle ben de bu parçayı yiyeyim. Tam var abi et ya, korkma. <laughs> Adam bana da yedirmeyecek ya. Abi hepsi senin. Bak. Hmm.
Abi alışkın değilim ya, diri diri yutuyorum valla.
Sen de seviyorsun bu sporu be. Buyur abi peçeten.
Ver abi. Abi bu bıçağı kullanmak zorunda mıyım ben ya?
Hayır. Nasıl, nasıl rahat ediyorsun öyle ye abi.
Böyle yiyeyim abi ben.
Hı hı.
Kusura bakma abi vallahi.
Ben bıçakla yiyorum ama sen nasıl rahat ediyorsun? Şimdi Army Restoran Konyaaltı'nda sahil bölgesinde.
Evet.
Burası yeni açılan bir mekan.
Hı hı.
Ee, içeride çok harika bir şefimiz var. Gerçekten birbirinden lezzetli yemekler yapıyor.
Çok teşekkür ediyorum abi gerçekten.
Biz biraz yiyelim.
Yani evet.
Biraz yedikten sonra şu masanın lezzetli tadını çıkaralım.
Evet. Vallahi yiyelim ya. Gerçekten.
İbrahim abi biraz rahat bırakayım.
Abi biraz yiyelim be abi be. Abi. Bak sizin yerinizde de yiyorum. Cansınız. Hmm. Hmm.
Evet arkadaşlar, biz masanın tadını çıkaralım. Biraz sonra görüşürüz.
Abi moralim bozuldu abi.
Niye sinirleniyor?
Ağız tadıyla bir görgüsüzlük yapamıyorum ya.
Ya abi hepsi senin. Sadece yavaş ya, korkuyorum ben.
Abi zaten abi bana ne olacak?
Bir şey, sana bir şey olur diye korkuyorum.
Zaten utanıyorum ben yemeğe.
Tamam abi, hadi buyur abi. Tavuk yiyeceksin. Buyur.
Yerim ben. Hepsini yerim.
Allah. Abi tatlı siparişini vereyim mi ben? Sen seçeceksin mi?
Ver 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 sen.
Ha? Buranın harika bir tatlı e, reyonu var arkadaşlar.
Sen ver.
Birbirinden lezzetli sütlü tatlılar yapıyorlar. Hele özellikle bir kazan dibi var abi. Manda sütünden yapılıyor. Bakır kazanda. Of. Böyle bir şey yok.
Abi bak bağır, bakır kazanında değilse ben yemem.
Sen, senin tabii sen. Sen bakır kazan hassasiyeti var sende.
Hmm.
Çok biliyorum abi seni yani.
Hmm. Aynen.
Tamam. Ee, şefim biz e, manda kaymağlı sizin şey var ya, kazan dibiniz. Ya orada hani birkaç tane ürün ben biraz önce söylemiştim şefimize. Onlardan bize güzel bir tatlı hazırlayalım. Sen tamam mı? Bak kendinden geçiyor ya. Kendinden geçiyor. Bak bak.
Oh. Oh.
<laughs> Mutlu musun?
Çok mutluyum abi. Hmm. Çok
Tamam, biz tatlıyı yerken görüşürüz. Bura bitti galiba zaten.
çok mutluyum.
Tamam, tatlıyı yerken görüşürüz.
Allah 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 Allah.
Evet. Geliyor.
Geliyor abi.
Bak yanarlı dönerli meyve. Daha ne yapayım sana ben? Ben sana daha ne yapayım abi?
Abi abi ne yanıyor be? Ne yanıyor orada be?
Beyaz çikolatalı madalyanızı efendim.
He?
Abi bu ne ya?
Elleme abi, duman.
Bu nasıl bir duman ya?
Allah, kabak tatlısı.
Uf.
Allah Allah. Allah.
Uf. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım.
Bu ne? Sütlaç. Benim en sevdiğim tatlı ne abi?
Ba bu bildiğimiz sütlaç mı abi?
Sütlaç. Evet. Bu da manda sütünden yapılan.
Abi bu bambaşka gözüküyor abi ya.
Abi bu var ya, bu efsane bir şey.
Evet.
Manda sütünden yapılıyor abi bu.
Anladım. Bakabilir miyim?
Bakır kazan.
Ona bak bir sen ona bakabilir miyim?
Bir saniye dur abi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye abi. Şimdi şey yapacağız abi.
Tamam. Ne yapacağız?
Bak, bak ne yapıyor abi. Bak, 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 bak.
Abi, abi Allah aşkına benimkine tahin dökme abi.
Yo yo, bu kabak. Buna dökülüyor. <laughs> Sadece buna dökülüyor.
Abi yapma, gözünü seveyim. İçim dışım tahin oldu abi ya.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Abi Antalya'ya geldiğimden beri hep tahin oldum abi ya.
Bak.
Tahin, ona tahin.
Evet. Şimdi abicim.
Abi ona dökme bari be.
Hiçbir şey dök. So, çikolata sosu dök, dök, dök.
Ha onu dök dök abi.
Dök abi, dök onu, dök, dök.
Dök abi onu.
Onu dök.
Onu dök abi. Üstüne dök abi.
Tabii soğudu.
Evet.
Sıcak. Şimdi abi ne içersin?
Evet.
Çay, kahve, Amerikan. Ben bir tane Americano alayım. Sen?
Ben e, Fransızano.
<laughs>
Ya ne bileyim kafana göre abi yani.
Tamam.
İyi, yani çay, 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 çay. Tamam.
Şu abi senin. Ben sana özen...
Bir dakika abi, bir saniye, bir saniye.
Dur abi bir dakika. Ben ver sana çıkarayım abi.
Heyecan yaptım bir dakika. Şunu ben alayım.
Sen heyecanlandın bir anda. Buyur abi.
Tamam. Ben şunu alayım abi.
Buyur abi. Abi beraber yemeyelim mi?
Bunu ben yiyeyim abi ya. Sen çok yemişsindir şimdiye kadar.
E tamam abi. Tamam abi.
Bırak garibanlar yesin be abi.
Tamam, afiyet. Doğru, haklısın abi. Haklısın abi.
Abi bir kere de biz gülelim be abi.
Haklısın abi. Ben sütlaç çok seviyorum biliyorsun zaten.
Abi bir de biz gülelim abi. Biz kazan dibini her sabah zaten kahvaltıdan sonra yiyoruz.
Tabii.
Hmm.
Allah. Abi bir tane alabilir miyim ya?
Hmm.
Bir parça ya.
Oğlum bak. Onu ye vallahi.
Bir parça ama ya.
Abi kusura bakma vallahi bak.
Tamam abi. Ben zaten en çok sevdiğim tatlı sütlaç.
Tamam.
Sütlaça dayanamam.
Ben hepsini seviyorum abi.
Bu manda sütünden mi yapılıyor?
Ha.
Şefim nereye gitti? Şefim bir yere gitmiş.
Tamam.
Oo bak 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 şuna bakar mısınız ya? Şunun kıvamına bakar mısınız ya? Bak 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 bak. Hmm. Tamam, hepsi senin olsun. Bunu ya. Ben bu bu tarz sütlaçı bir Trabzon'da yedim abi.
Hmm.
Dinlemiyor bile beni.
Yok yok dinliyorum abi gerçekten. Ben de işte en son dün arkadaşlarla yedim.
Abi bu bu sütlü tatlıları kim yaptı ya?
Ne yani o duman ne yani?
Hmm. Bu ne abi ya? Onu, onu, onu beğeniyordum ben bu mekanda ama.
Yok yok.
Sütlaç ilk defa yedim burada. Sütlaç efsane arkadaşlar.
Abi sütlacı ebem de yapıyor. Bu çok güzel.
Hmm. Nasıl, güzel mi? Olur mu ya? Hemen hemen tadına bakın valla.
Abi söz bak, zengin olayım her gün buraya geleceğim.
Abi şaka maka bir yana nasıl abi tadı?
Çok güzel.
Nasıl?
Vallahi bir numara abi. Bak da,
Sen börekçisin, eski börekçisin, pastane işini bilirsin.
daha bunları yemedim ama yani bu çok güzel.
Abi onu ben yedim önce, çok harika zaten o ama sütlaçı ilk defa yedim. Sütlaç gerçekten bu kıvam harika.
Evet bence bu çok güzel abi. Hani seni bilmem ama
Sana sütlaç ayırayım mı? Tadına bakmak ister misin?
bana mı? Yok abi, ben buradan bunu yiyeceğim. Bir de bunu yiyeceğim.
Tamam. O zaman biz tatlıları yemeye devam edelim. Abi bir şey söylemek ister misin? Var mı söylemek istediğin bir şey?
Abi vallahi çok sağ ol. Allah razı olsun. Senin sayende abi tatlı yiyoruz. Ne diyeyim be abi be? Şu korona bitsin, korona bitsin öpeceğim seni abi.
<laughs> Tamam aman şimdi öpme.
Şimdi öpmeyeyim abi.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdi tatlı yiyeyim ben.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. İbrahim abiyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorum kısmına belirtin.
Hmm.
Hatta İbrahim abiyle nasıl, ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız onları da belirtin. Mesela İbrahim abiyle ne yapabiliriz?
Yok artık.
İbrahim abi
Abi ben başka bir şey yapamam. Ben yerim. Öyle yani.
ya tercih sizin. Siz söyleyin yapsın.
Abi yapmayın.
Yapmak zorunda. Siz ne diyorsanız yapmak zorunda.
Abi yapmayın böyle be abi.
Yaparsın abi. Söylediklerini yapmaz mısın? Onlar isterse, onu seni sevenler.
Yani çok isterlerse yaparım tabii.
Tamam. Yorum kısmına belirtin. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Tamam.
Buyur abi tatlımızı. Buyur buyur buyur. Devam et abi. Hiç bozuntuya verme. Devam.
Ama, ama...
Tamam onu da ye, onu da ye. Hepsi senin abi. İbrahim abi. Bir döner misin abi bana?
Buyur benim abim. Buyur abi.
O ne abi ya? Allah'ın dini seversen.
Hangisi ya?
Bir yan döner misin abi?
Tabii abi, ne demek ya? Tanış, tanıştırayım mı abi sizi?
<laughs> Bu ne abi?
Abi sizi tanıştırabilirim o. Bu İbo abi.
Küçük İbo.
Evet. Bu tostçu.
Vallahi normalde videoyu bitirmiştik ama İbrahim abinin bu göbeğini gördükten sonra <laughs> abi normalde bir göbek falan yoktu sende.
Abi biraz ağrıyor sanki ya.
Öyle mi?
Fazla mı yedik, ne yaptık abi bilmiyorum.
Bünye alışık değil ya, belki ondandır.
Aynen aynen abi.
Hadi abi o zaman seni eve bırakayım ben. Git dinlen biraz.
Bıra- bırak be abi be.
Hadi görüşürüz abi.
Bırak abi benim abim.
Hadi bakalım.